Sevgili öğrenciler, şimdi birlikte birinci soruya bakalım. Who has a good excuse and refuses the Susan's invitation? Excuse ve refuse kelimelerini burada bilmemiz gerekiyor. Excuse, mazeret, refuse, reddetmek. Good excuse dediği için iyi bir mazeret arayacağım soruda. O yüzden burada good anahtar kelimemiz olabilir. Şimdi soruya dönelim. Susan'ın daveti için kim iyi bir mazeret ve reddetme sundu? Susan'ın davetine bakalım. Hello girls, what are you doing on Saturday night? I have a sleepover party. Would you like to come to my party? Merhaba kızlar, cumartesi gecesi ne yapıyorsunuz? Benim pijama partim var. Partime gelmek ister misiniz diye bir teklifte bulundu Susan. Şimdi tek tek cevaplara bakalım. Sarah, it sounds awesome. Kulağa muhteşem geliyor. Kabul etti. Jenny, I would love to. Kabul eder gibi görünüyor. But, ama I have to study my exam. Gelmeyi çok isterim ama sınavıma çalışmak zorundayım. Reddetti ve mazereti de var. Sally'e bakalım. It would be great party, but I am very tired. Harika bir parti olacak ama ben çok yorgunum. Reddetti ve yine mazereti var. Şimdi bu ikisi arasında düşüneceğiz. Meg ne demiş? Okay, what time is it? Tamam, saat kaçta? Sarah ve Meg net bir şekilde kabul ediyor daveti. O yüzden bu iki seçeneği eledim. Jenny ve Sally arasındayım. Çok isterim ama sınavıma çalışmak zorundayım. Harika bir parti olacak ama ben çok yorgunum. Burada iyi bir mazeret, good excuse dediği için cevabımız Jenny olmalı. Cevap Adana. İkinci sorumuzu cevaplıyoruz. Which answer refuses the question? Hangi cevap soruyu reddeder? Refuse'u bilmemiz gerekir burada, reddetmek. Soruya bakalım. Mary ve June arasında bir diyalog var. How about going to the cinema tonight? Bu gece sinemaya gitmeye ne dersin? Reddetme olduğu için şimdi tek tek şıklardan hangisi reddediyor onu bulacağız. Yeah, that would be great. Evet, bu harika olur. Kabul etti. Sure, it sounds great. Tabii ki kulağa harika geliyor. Kabul etti. Okay, that's awesome. Tamam, bu harika. Yine kabul etti. I'm sorry, I'm busy. Üzgünüm, meşgulüm. Net bir şekilde reddetti. O yüzden cevabımız Denizli.
Merhaba çocuklar. Şimdi sizlerle üçüncü sorunun çözümlemesini yapacağız. Which of the following cooking methods does not the chef use? Yani şef pişirme yöntemlerinden hangisini kullanmaz? This is our new chef of our restaurant. She is a very talented chef. She always prepares healthy and tasty dishes. She uses very different cooking methods for different ingredients. For example, she steams the vegetables, grills the meat, roasted the chicken, and boils the sausages before she fries them. Buradaki metinde restorantın yeni ve yetenekli şefinden ve şefin sağlıklı ve lezzetli yemekleri yaparken farklı malzemeler için farklı pişirme yöntemleri kullandığından bahsediliyor. Seçeneklere baktığımızda A seçeneği steams the vegetables, yani sebzeleri buharda pişirme yöntemiyle eşleşiyor. B seçeneğine baktığımızda grills the meat, yani eti ızgarada pişirme yöntemiyle eşleşiyor. C seçeneğine baktığımızda boils the sausages, yani sosisleri suda haşlama yöntemiyle eşleşiyor. D seçeneğine baktığımızda verilen görselin pişirme yöntemlerinden biri olan roast the chicken, yani tavuğu fırında kızartma yöntemiyle eşleşmediğini görüyoruz. Bu durumda işaretlememiz gereken şık D şıkkıdır. Merhaba çocuklar. Şimdi sizlerle dördüncü sorunun çözümlemesini yapacağız. Which of the following sentences can be replaced with the underlined sentence? Yani aşağıdaki cümlelerden hangisi altı çizili cümlenin yerine kullanılabilir? Alan ve Mike arasında geçen diyaloğa bir göz atalım. Alan, Good Bakery Company, how may I help you? Good Bakery şirketi, size nasıl yardımcı olabilirim? Mike, Hello, this is Mike Stan. Can I speak to Mr. Walt, please? Merhaba, ben Mike Stan. Mr. Walt'la konuşabilir miyim lütfen? Don't hang up the phone, please. I will put you through to him. Telefonu kapatmayın lütfen. Sizi ona aktaracağım.
I'm sorry, but he is not available at the moment. Would you like to leave a message? Şu anda müsait değil. Mesaj bırakmak ister misiniz? Mike, no thanks. I will call later. Hayır, teşekkürler. Sonra tekrar arayacağım. Buradaki diyalogda Ellen ve Mike arasında bir phone conversation, yani telefon konuşması geçmektedir. Diyalogda altı çizili olan cümle "Don't hang up the phone, please." Telefonu kapatmayın lütfen anlamına gelmektedir. Şimdi şıkları inceleyelim. A seçeneğinde "Hold on a minute, please." Bir dakika bekleyin lütfen. B seçeneğinde "Don't hang on the phone, please." Telefonu kapatmayın lütfen. C seçeneğinde "Talk to you soon, please." Yakında konuşuruz lütfen. D seçeneğinde "I will note a memo for him." Onun için not alacağım. Şıklara baktığımızda altı çizili cümle ile aynı anlama gelen ifade B seçeneğindedir. Dolayısıyla doğru seçenek B şıkkıdır.
Evet sevgili öğrenciler. Beşinci sorumuzun çözümünü yapıyoruz birlikte. Beşinci sorumuzda bir telefon mesajlaşması var Tim ve Mandy arasında. Aşağıda soruda ise which sentence is false according to the speech above? Yukarıdaki konuşmaya göre hangisi yanlıştır diye soruyor. Bakıyoruz yukarıdaki konuşmaya. Tim, hi Mandy, there is a concert of my favorite rock group. Would you like to come with me? Mandy, I would like to, but I have an important exam. Tim, Mandy'yi bir rock konserine davet ediyor ama Mandy diyor ki isterdim ama önemli bir sınavım var. Tim şöyle bir cevap veriyor. Oh, I see. Anlıyorum. Then I will go by myself. O zaman ben de kendim giderim. By myself, kendim. Şimdi şıklara bakıyoruz. Acaba yukarıdakine göre bu şıklardan hangisi yanlış? Mandy won't attend to the concert. Mandy konsere katılmayacak. Evet, katılmayacak. O zaman bu doğru. Tim, B seçeneği. Tim wants to go to a rock concert. Tim bir rock konserine gitmek istiyor. Bakıyorum. Evet, doğru.
C seçeneği Mandy invites Tom to a concert. Mandy invites Tom to a concert. Mandy Tom'u davet ediyor konsere ama yukarıdaki konuşmada tam tersi, Tim Mandy'yi davet ediyor. Öyleyse C seçeneği doğru olabilir. D seçeneğine bakıyorum. Tim will go to the concert alone. Tim konsere yalnız gidecek. Burada alone kelimesini bilmemiz önemli. Yalnız gidecek. Evet, çünkü yukarıda diyor ki I will go by myself. Kendim giderim. Yani yalnız gidecek. D de doğru. Bu soruda yanlış olan seçenek C seçeneği. Mandy invites Tom to a concert. Evet sevgili öğrenciler. 6. sorumuzun çözümünü yapıyoruz şimdi birlikte. 6. sorumuzda Matias ve Julia adında iki kişinin konuşması var. Soruda ise bize according to the speech above, what can we say about Matthias diye soruyor. Yani yukarıdaki konuşma baloncuklarına göre Matthias hakkında ne diyebiliriz? Hangisi doğrudur Matthias'la ilgili? Önce konuşma baloncuklarını okuyalım. Matthias, I love extreme sports. My favorite sport is scuba diving. I really love being underwater. Julia, I don't like adrenaline, so I don't prefer extreme sports. I prefer sports such as biking or swimming. Matthias diyor ki I love extreme sports. Ben ekstrem sporları severim. En sevdiğim spor ise scuba diving, yani su altına tüple dalış. I really love being underwater diye de ekliyor. Yani su altında olmayı çok seviyorum. Julia ise I don't like adrenaline, so I don't prefer extreme sports diyor. Yani ben adrenalini sevmem, o yüzden ekstrem sporları da sevmiyorum diyor. Şimdi şıklara bakıyoruz. Acaba Matthias hakkında hangisi doğrudur?
He doesn't like risky sports. O riskli sporları sevmez. Hayır, adrenalin seviyor, extreme sports seviyor. O yüzden riskli sporları da seviyor. He doesn't prefer water sports. Su sporlarını tercih etmiyor. Ama bakıyorum diyor ki my favorite sport is scuba diving. En sevdiği spor bir su sporu. O yüzden B seçeneği de doğru değil. He doesn't afraid of underwater sports. O su altı sporlarından korkmuyor. Burada afraid of kelimesinin anlamını bilmeliyiz. Korkmak demek. Su altı sporlarından korkmuyor. Bakıyorum. I really love being underwater. Ben su altında olmayı çok seviyorum. Evet, C seçeneği doğru gibi görünüyor. Denizli'ye bakıyoruz son olarak. He doesn't like adrenaline. O adrenalin sevmiyor. Ama yukarıda Matthias'ın söylediğine göre o ekstrem spor seviyor. Yani adrenalin seviyor. O yüzden bu sorunun doğru şıkkı C seçeneği. He doesn't afraid of underwater. Su altı sporlarından korkmuyor.
Evet sevgili öğrenciler, 7. sorumuzda Jack'in kendisiyle ilgili verdiği bilgiye göre bizden soruyu cevaplamamız isteniyor. Jack kendisiyle ilgili I love visiting ancient ruins when I am on holiday. Ben tatildeyken antik kalıntıları ziyaret etmeyi seviyorum cümlesinden sonra I like getting information about civilizations of past time. Ben geçmiş zaman medeniyetleri hakkında bilgi almayı seviyorum diyor. For example, örneğin I visited Ephesus in Izmir last year. Geçen yıl İzmir'de Efes'i ziyaret ettim. It was a great experience for me. Benim için harika bir deneyimdi diyor. Buna göre what type of holiday does Jack prefer? Nasıl bir tatil tercih eder diye bize soru soruyor. Bu verilen bilgiye göre winter holiday, kış tatili cevaplarımızda, cruise holiday, gemi tatili, nature holiday, doğa tatili, cultural holiday, kültür tatili. Biz de Efes'le ilgili ve özellikle antik medeniyetlerle ilgili bilgi istediği için cevabımız Denizli Cultural Holiday oluyor.
Evet sevgili öğrenciler, 8. sorumuz Adam's Chores Table. Adam'ın günlük ev işleri tablosu. Burada Adam'ın Monday pazartesi, Tuesday salı, Wednesday çarşamba, Thursday perşembe, Friday cuma günkü günlük yaptığı ev işleriyle ilgili bilgi verilmiş. Buna göre Adam boşluk three times a week. Adam'ın bir haftada 3 kez yaptığı bir ev işinden bahsedilmiş ve boşluk bırakılmış. Sorumuz ise which word phrase should complete the sentence above according to Adam's chores table? Sorumuzda Adam'ın günlük işleri tablosuna göre yukarıdaki cümleyi tamamlayan kalıp hangisidir, hangisi olmalıdır diye soruyor. Şimdi Adam tabloya bakarsak 3 kez yaptığı işlerden bahsediyor. Do the shopping iki kez yapılmış. Water the plants iki kez yapılmış. Dust the furniture bir kez yapılmış. Mop the floor bir kez yapılmış. Take out the garbage üç kez yapılmış. Buna göre boşluğumuzu Adam takes out the garbage three times a week, yani B şıkkı olarak cevaplıyoruz.
Dokuzuncu sorumuza gelelim. Gördüğünüz gibi Isaac Newton'ı tanımlayan 5 cümle var ve soru kökünde de which one cannot be said for Newton? Hangisi Newton için söylenemez diyor. Yukarıdaki cümlelere bakalım. He was an important scientist. Önemli bir bilim adamıydı. He worked on majorly physics and maths. Öncelikle fizik ve matematik üzerine çalıştı. He worked with telescopes. Teleskoplarla çalıştı. He discovered the gravity. Yer çekimini keşfetti. And he introduced the laws of motion. Hareket kanunlarını tanımladı. Bakalım seçeneklerimize. A. Discoverer. Keşfeden, kaşif anlamında. Bakıyorum dördüncü cümlede he discovered the gravity, yer çekimini keşfetti demişti. Yani Newton için discoverer diyebilirim. B. Mathematician, matematikçi. Burada da ikinci cümlemde he worked on majorly physics and maths. Özellikle matematik ve fizik alanında çalıştığına göre Newton için mathematician da diyebilirim. C. Explorer. Explorer da kaşif, keşfeden ancak daha önce keşfedilmemiş bir yeri keşfeden kişi anlamında. Bakıyorum yukarıdaki cümlelerde Newton'un keşfettiği bir yer yok.
D seçeneğinde scientist yani bilim adamı diyor. Zaten birinci cümlemde ne demişti? He was an important scientist. Önemli bir bilim adamıydı demişti. Newton için scientist de diyebilirim demek ki. Bu durumda C seçeneğindeki explorer'ı Newton için söyleyemem. Herhangi bir yeri keşfetmediği için. Böylelikle doğru cevabım C.
Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi 10. sorumuza bakıyoruz. Evet, sorumuzu okumaya başlayalım. Which one is Ali talking about? Hangisi Ali'nin konuştuğuyla alakalıdır? Ali ve Banu'nun konuşmalarına bakalım. Ali, did you see the news about Japan? Japonya ile alakalı haberleri izledin mi? No. What happened? Hayır. Ne oldu? A tsunami struck Japan. The huge waves filled everywhere with water. It's a big disaster. Tsunami Japonya'yı vurdu. Büyük dalgalar her yeri suyla doldurdu. Bu büyük bir felaket. Oh, it's a tragic. Evet, çok korkunç diyor Banu. Evet, Ali'nin konuştuğu konu tsunami ile alakalı çocuklar. Bakalım disasterlarımıza. A şıkkında earthquake verilmiş, deprem. B şıkkında wildfire, yangın verilmiş. C şıkkında flood, sel verilmiş. D şıkkında tsunami yani huge waves, büyük dalgalarımızı, tsunamimizi görüyoruz. Cevabımız D şıkkı.